Hadi impulsa bir vuruş. Hadi. Oo, bam güm.
Vur vur.
Hayır.
Kapat orayı da kapat. Aa, kamp ateşi var ha. 50 armor var.
Aha adam var önümde.
Ya olaya bak ya.
<laughs>
Adam tam malamını. Kafaya bir tane çakıver onu. 50 armor var ha.
Hani?
Solunda. Solunda. Ha tam düz git ha, oraya aç. Oraya aç, tamam orada. Onun altında var. Onun altında. Orada var bak ha, orada var.
What?
Lan bu ne?
<laughs>
<laughs> Komedi ya. <laughs> Karşılıklı armor isteydiniz. Lan. Ne yapıyor?
Lan ne bileyim ben.
1'e 4, 1'e 4, 1'e 4'sün ha ona göre. 1'e 4'sün.
Ciddi misin?
Evet. Tam senlik. Kapat hemen kapat. Arkanda, arkanda. Geldi. Öteki de yakın. Solunda, solunda.
Rekoru kırdım reis.
Daha değil.
Al o zaman, al bu kill de benden sana gelsin.
<laughs> Kaç?
18 kill.
Al işte. O roket alırsan var ya ama 2 HP, 2 HP ne ya?
2 EP öldün.
Geldi.
Geldi sağda.
Öbürü de geldi. Öbürü de geldi.
Arkandan da sıkıyorlar.
Allah! Alan geldi, öldüm.
Oo, öldün sen.
130 vurdum.
Hadi be.
Evet. Hatta ölecek şimdi.
Alan geliyor ama sen de öleceksin. Geldi. Var mı kamp ateşi bir şey?
Yok.
Hayda.
Harika oynuyorsun ya. Ne diyorsun Pal?
İyi.
Hayır.
Kim? Yok mu devamı?
Yapamadım ya. Neredesiniz? Help me, help me.
Oo, bana da sıkıyorlar. Adam bana geliyor.
Tuzak kurdu birisi. Benim olduğum yerde adam var.
Ya en üstte ya. Zombi var bir tane en üstte.
Abi kusura bakmayın ama ben elimden geleni yaptım şu an.
En yukarıdalar.
Ben burada iki kişi öldürdüm. Ha, sen ölmedin mi aşkım daha?
Beni kaldırabilir misin? Evet.
Okey dur, geliyorum şimdi sana.
Burada adam var, adam var burada.
Yanında mı?
En üst tarafta. Benim bir üstümde yani.
Scar var.
Canım iki iniyor 34.
Nerede?
Neyse sen adama odaklan şimdi.
Onlar beni vuranlar işte. O beyazlı vurdu beni.
Anneanne sen neredesin? Altta mısın?
Alttayım. Binanın içerisinde.
Ölmedin değil mi?
Yanımda birisi var, yanımda birisi var. Yukarı çıkıyor şu an. Kaldır beni, kaldır beni, beni kaldır.
Şimdi kaldıramam, bekle dur. Neredesin?
Adam var.
Alttasın.
Gitti, gitti.
Öldü o.
Oha yapılara bak. Önceden oyunda bu kadar çok yapı görünmüyordu ha. <laughs> Tuzak olabilir, dikkat et bak. <laughs>
Arkamızda var. Abi beni kapattın ya. Arkamızda var bir tane.
Evet, ölmedin değil mi reis sen?
İçeri kaçtım, bandaj bastım.
Ben burada kapışıyorum şu an biriyle. Nak reis bu. Reis birazdan ölür müsün reis? Öldürdün mü? Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Seri söyle.
Bitmedi.
Ayak sesi var mı, ayak sesi?
Bitti bitti. Dur bir dakika. Dur. Bitti.
Adamsın sen. Senin var ya ağzını yüzünü yiyeyim reis, adamsın sen. Allah, başkası geldi buraya.
İki parti var sen hariç ya.
Hı hı.
Oh, öldüm. Oh! What the fuck? Abi! Bir dakika. Ben adama attım biliyor musun? Ben adama zıpladım. 130 vurdum.